Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Çekilişimize başlamadan önce sizlere güzel bir haber vermek istiyoruz sevgili izleyicilerimiz. on numara oyunumuz artık milli piyango online nokta com ve Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız üzerinden oynanabiliyor. Siz de şimdi milli piyango online nokta com veya Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamıza üye olun. on numara heyecanını dijitalde yaşayın. Mobil uygulamamızdan on numara oynamak için uygulamayı güncellemeyi unutmayın diyelim ve çekilişimize kaldığımız yerden devam edelim. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişine özel ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi doksan adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklim Akay'a hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özlem Süsler, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Tuncay Sönmez, hoş geldiniz efendim. Sayın Sönmez, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Leyla Hanım, hazırlıklarımız tamamlandı. Çekilişe başlayabiliriz.
Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için doksan adet toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahip olacaksınız. Sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numara çekilişi gerçekleştirecek. İlk çekilen altı şanslı numaradan beşini doğru bilir, bir de joker numarayı doğru tahmin ederseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini ikinci makinemiz gerçekleştirecek. altı, beş, dört, üç, iki ve bir bilen kategorilere ek olarak Süperstar numarasında doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz.
Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını sizlerle paylaşmaya. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız üç yüz altmış beş milyon beş yüz kırk dokuz bin dokuz yüz altmış yedi T L. Bakalım bu akşam kim ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. yirmi bir otuz üç gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet, ilk makinemiz doksan adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara elli altı ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara yetmiş dört ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği üçüncü şanslı numara var. Üçüncü şanslı numara elli bir oldu ve dördüncü şanslı numarayı bekliyoruz şimdi de. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara elli dört ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği beşinci şanslı numara var. Beşinci şanslı numara elli dokuz oldu ve şimdi de altıncı şanslı numarayı bekliyoruz.
Makinemiz tarafından belirlenen altıncı şanslı numara yirmi sekiz ve evet ilk makinemiz Joker numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Bakalım Joker numara ne olacak? Evet, Joker numara otuz sekiz oldu sevgili izleyicilerimiz. İlk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini daha önce de belirtmiştim. İkinci makinemiz gerçekleştirecek. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi doksan adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye tekrar bol şans diliyorum. Evet, ikinci makinemiz Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirtmiştim. Süperstar numarasını bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Süperstar numara yirmi dokuz. Evet, iki makinemiz de sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar edelim. yirmi sekiz, elli bir, elli dört, elli altı, elli dokuz, yetmiş dört, Joker numara otuz sekiz ve Süperstar için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto çekiliş heyecanıyla yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam saat yirmide Şans Topu ve yirmi bir otuzda Süper Loto, Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans nokta com adresinden seyirci ol kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.